Katıldığım şu anda hayatımı insanlık yoluna adayacağımı açıkça bildiriyor ve söz veriyorum. And içerim. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Sayın Rektörüm, Sayın Hocam.
Bugünü en çok görmesini istediğimiz ailelerimizin yokluğunun hüznü içindeyiz. Yine de burada bir araya gelebilme şansını bulduğumuz için çok mutluyum. Biteceğine inanmayarak başladığımız altı yıllık serüvenimizin sonuna geldik. Hayatımızın en zor altı yılıydı sanırım. Önce hiç bilmediğimiz bir şehre alışmaya çalıştık. Aynı kaderi paylaştığımız bir amfi dolusu insanla bir yolculuğa atladık. Depremde kaybettiğimiz insanlarımızı ve salgında sevgili kaybettiğimiz sevgili meslektaşlarımız başta olmak üzere hayatını kaybeden herkesi rahmetle anıyorum.
Ana objemiz insan ve insan sağlığı. Hayat boyu insan sağlığıyla ilgileneceğiz ve yirmi dört saat telefonlarımızın açık olduğu ve her zaman problemleri olan, sağlık problemleri olan ve sağlık problemleriyle birlikte başka problemleri olan insanlarla karşılaşacağız. Ve biz her zaman biz insanları anlayacağız. Yani insanlardan bizi anlamalarını beklemeden biz onları anlamak durumunda olacağız. Empati yapacağız. Gelen hastanın annemiz, babamız, kardeşimiz, evladımız, yeğenimiz gibi kabul edip onlara nasıl bir muamele başkasından bekliyorsak kendimizin de bu şekilde davranırsak herhalde en güzel davranış şekli bu şekilde olur.
Gerçekten iyi imkanlarla donatılmış bir güzel üniversitenin mezunları oluyorsunuz. Altı yıl geride kaldı. Heyecanınızı benzer yollardan, aynı yollardan geçtiğimiz için biliyoruz. İnşallah bundan sonra buradan almış olduğunuz bu mücehhez bilgilerle insanlarımıza, milletimize, vatanımıza hizmetkar olacaksınız. Akademik personelimiz, öğretim üyelerimiz sizlere nasıl iyi doktor olunur, bunların mutlak surette bilgisini verdi. Ama siz bundan sonraki süreçte nasıl sevilen bir doktor olunur, nasıl kendisine dua edilen bir kamu çalışanı olunur, bunların yollarını bulacaksınız. Sağlık hizmeti, emniyet gibi, adalet gibi yedi gün yirmi dört saattir. Kesintisizdir.
İnsanlarımızın hepsini, tüm hastalarımızı birinci sınıf vatandaş olarak, onurlu bir birey olarak karşılayacak ve yaptığınız çalışmayla inşallah çevrenizde bir sevgi rüzgarı oluşturacaksınız. Ve dolayısıyla milletimizin gönlünde taht kuracaksınız. Benim bundan en ufak kuşkum yok. Eğer Yedisu'da çalışamazsanız, çalışmazsanız, Bingöl Yedisu'da çalışmazsanız Elazığ valisi olamazsınız. Şefaatli kaymakamlığı yapmazsanız Aksaray valisi olamazsınız. Kiğı'da ücra bir köşede bir sağlık ocağında, sağlık merkezinde bu hizmeti vermezseniz geleceğin rektörü, profesörleri olamazsınız. Onun için fedakarlık, feragat isteyen bu meslekte hepiniz inşallah başarılı olacaksınız.
Sayın Valim, Sayın